Merhaba arkadaşlar, Hipnoz Akademi'ye tekrar hoş geldiniz. Yeni nesil video serisine başladık şu anda. Yani böyle bir fikrimiz var işin aslı. Ee, şu anda tüm konularımızdan yeni nesil sorularının üzerine bir e, video serisi yapmayı düşünüyoruz. E, bu videoyu izledikten sonra eğer hoşunuza giderse videoyu beğenin. Altına da yorumlara devam etmesini istiyorsanız devam yazın. Biz de diğer konuların videolarını çekelim. Tamam? Yeni nesil serisine bir başlayalım bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim yeni nesil video serimizde şöyle bir durum var. Biz yeni nesil sorularımızda ilk başta soruyu gördüğümüzde bir genel olarak bir gözümüz korkuyor. Gözümüz korkuyor, evet, yani artık buna e, aynen öyle.
Uzun. Paragraf, uzun, şekiller.
Mesela şu soruyu ben de okusam ilk gördüğümde gerçekten korkarım.
Ben okumazdım belki de.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bu A Y T fonksiyonların yeni nesili. Ee, şöyle yapalım. Diyor ki mesela şekildeki K denizaltısı aşağıda verilen bir artı x kare eksi y küp eğrisi biçimindeki rotanın x eşittir a apsisi noktasından hareket etmiş, x eşittir bir apsisi noktasından yakıt takviyesi yapmış ve sonra x eşittir b noktasında durmuş. L adlı başka bir denizaltı ise bir artı x eksi birin parantez karesi eşittir falan rotasını izlemiş. Denizaltı rotasının A apsisinden hareket etmiş. Bak çok önemli bir şey var burada. X eşittir bir apsisi noktasında yakıt takviyesi yapmış L. Biraz önce ne dedi? Aynı şekilde X de x eşittir A noktasında getirdi.
K denizaltısı.
Ee, K denizaltısı bir apsisi noktasında getirdi. Bu da burada ne yapmış oldu?
Takviye yap.
Yakıt takviyesi yapmış oldu. Buralar önemli arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Diyor ki Y ekseni e, denizaltılarının denizin kaç birim aşağı indiğini göstermektedir. Örneğin K denizaltısı x eşittir sıfır apsisi noktasında deniz seviyesinin bir birim aşağısındadır. Buna göre aşağıdakilerinden hangisi doğrudur diye bize sormuş. Şimdi e, burada eminim ki bir şu anda e, kafa olarak böyle başka hülyalardasın.
Ben hiçbir şey düşünemiyorum şu an.
<laughs> E, ama soru çok basit bak. Dikkatlice izle sadece. Şimdi dostum burada yapacağın olay şu. Öncelikle diyor ki K denizaltısı derinliği bir birimden fazla olan bir noktada yakıt takviyesi yapmıştır. Ki aslında bu aşikar. Neden? Yakıt takviyesini K denizaltısı x eşittir bir birimli yerde yapmıştı. Yani şurada yakıt takviyesi yaptı. E şurası denizin bir birim aşağısıydı. O zaman demek ki K denizaltısı bir birimden daha fazla bir yerde yakıt takviyesi yaptı ki bu da nedir diyeceğiz? Doğrudur diyeceğiz. Devam edelim. L denizaltısına deniz seviyesinde yakıt takviyesi yapılmıştır.
Şimdi L denizaltısının e, genel formülü neydi? Şurada x eksi birin parantez karesi falan falan. Eksi y eksi birin küpü.
Y eksi birin
Şimdi deniz seviyesinde yakıt takviyesi yapılmış. Yakıt takviyesini hangi noktada yapmıştı L? Bir noktasında.
X eşittir bir.
Aynen öyle. Abicim hiç kendini sıkıntıya sokma. Getir şurada denklemde x gördüğün yere bir yaz. Bakalım y sıfır çıkacak mı?
Hmm.
E, hemen yazalım. X gördüğüm yere bir yazarsam dostum ne gelecek? bir artı bir eksi birin sıfırın karesi eşittir. Eksi y eksi birin küpü gelecek. E burası bir eşittir. Eksi y eksi birin küpü gelecek. Küp kökünü almış olsak şu gidecek. Yine aynı şekilde burası bir çıkacak. bir eşittir eksi y artı bir gibi bir ifade gelecek. Doğru mu?
Evet. Sıfır.
Şu birler birbirlerini götürecek. Y eşittir sıfır. Y eşittir sıfır demek zaten deniz seviyesi demek.
Evet.
Yani bu ikinci öncülümüz de doğrudur diyeceğiz. İki denizaltı da sabitlenmişken K denizaltısı L'den daha aşağıdadır. Ya bu aslında çok rahat görebilirsin. İkinci öncülden üçüncü öncülün doğru olduğunu çıkartabiliyorsun. Neden? Yakıt takviyesi yapıldığında L denizaltısı deniz seviyesinde değil miydi? Yakıt tak biraz önce öyle bulduk.
X, X eşittir.
X, Y eşittir sıfırı bulduk.
Evet.
Y eşittir sıfır olarak bulduk. Yani yakıt takviyesi yaptığımızda biz deniz seviyesindeydik. Ama K denizaltısı yakıt takviyesi yaparken birbirinden daha fazla bir aşağıdaydı.
Aşağıda.
Demek ki L K'ya göre daha yukarıda.
Evet.
O halde diyeceğiz ki ikisi sabit noktadayken K'dan L, e, K denizaltısı L'den daha aşağıdadır. Zaten L'nin eğrisi de düşün ki atıyorum şöyle bir şey ki L buradayken K da burada bir yerde yer alıyor. Üçü de doğrudur cevap. bir, iki ve üçüncü şıklarımızın hepsi doğrudur diyeceğiz. Güzel, devam edelim. Bir denizin x metre derinliğindeki A noktasında basınç değeri x'e bağlı birinci dereceden bir fx fonksiyonudur. Bak abicim, birinci dereceden fx fonksiyonudur duydun ya, hemen ax artı b'dir diye yapıştır geç.
Fonksiyon diyor.
Aynen fonksiyon, hiç tribe girme. Hemen geçelim bak. Diyorsun ki burada fx eşittir ax artı b'dir. Tamam, devam edelim. Diyor ki deniz yüzeyinde basınç bir atmosferdir. İşte çok güzel bir tüyo verdi. Deniz yüzeyinde x'in sıfır olduğu noktadır. Doğru mu? X metre aşağıdaysa hiç aşağıda değil bu.
Evet.
E bu adam hiç aşağıda değilse otomatikmen nedir? Deniz yüzeyiyle aynı seviyede, yani x eşittir sıfır. Diyor ki x eşittir sıfır iken o zaman y'si de birmiş. sıfır virgül bir. Getirip bu denklemde yerine yazarsak f sıfır eşittir bir dediğimizde sıfır çarpı a artı b eşittir bir diyeceğiz.
A artı B.
Buradan b'yi kaç bulacağız? bir olarak bulacağız.
Şimdi B'yi bir bulduk. Devam edelim. Diyor ki elli metre derinliğinde bir noktada basınç altı atmosferdir. Bu da diyor ki yani X'im elli iken Y altı çıkıyor diyor.
Y eksi altı.
Bu da burada bize bunu söylemiş oluyor. Hemen bunu da hesaplayalım. Arkadaşlar X yerine elli yazarsak yani F elli eşittir altı dediğimizde elli tane A artı B değeri altıya eşit.
altıya eşit.
Şu B'yi de zaten bir bulmuştuk. Karşıya atarsak elli tane A değeri eşittir beş. Buradan da A eşittir bir bölü on olarak bulunur. Çok güzel. Bunu da bulduk abicim. Şimdi denklemimi gönül rahatlığıyla yazabilirim. Şunu diyebilir miyim? Fx eşittir dostum ax yani aynen x bölü on artı bir.
bir bölü on x artı bir.
Diyor ki en büyük değeri iki yüz bir olduğuna göre denizin en derin yeri. Demek ki bu fonksiyonun şu fonksiyonun iki yüz bire eşit olduğu noktayı arıyoruz. Eşitleyeceğiz hemen bu fonksiyonu kaça? iki yüz bire.
iki yüz bir.
Karşıya atarsak x eşittir iki bin çıkacaktır.
Evet, biri gönderdik.
Doğru mu? biri karşıya attık, onla çarptık, iki bin olacak.
yedi yüz iki bin.
Yalnız dikkat et kaç kilometredir diyor. Biz x'i hep metre cinsinden aldık. iki bin metrede iki kilometredir diyeceksin.
Evet.
Anlaştık mı? Denklem yazma soruları tatlıdır. Ee, zor da değildir ama dikkatli yapmak lazım. Devam edelim. Aşağıda ortam sıcaklığının hem Fahrenheit hem de santigrat birimine göre ölçen bir termometre verilmiştir. Bu termometre için x santigratı y Fahrenheit'e dönüştüren fonksiyon fx eşittir dokuz x bölü beş artı otuz iki şeklinde verilmiş. Hmm, şimdi burada böyle bir şey bize verilmiş. Devam edelim. Hangileri doğrudur diye bize sormuş. Diyor ki fonksiyonun en büyük değeri yüz dört Fahrenheit'tir. Şimdi derece olarak en büyük değer kaç var burada?
kırk derece.
kırk var. Şimdi fx fonksiyonunu bir yazayım. Fx fonksiyonu eşittir abicim dokuz x bölü beş artı otuz iki.
otuz iki.
E, Fahrenheit yani derece olarak kırk ise bunun eşiti Fahrenheit. X yerine kırk yazarsak o zaman şöyle mi olacak? F kırk eşittir dokuz çarpı kırk bölü beş artı otuz iki.
beş artı otuz iki.
Şunlar birbirlerini götürdü. <clears throat> sekiz geldi. yetmiş iki otuz iki yüz dört.
yetmiş iki artı yüz dört.
Demek ki bu doğruymuş. yüz dört Fahrenheit'miş. X negatif olduğunda fx de negatif olur demiş. Şimdi aslında bunun için hiçbir denklem kurmayacağım. Bak çok tatlı bir yöntem göstereceğim. X'in negatif olmaları şuradan itibaren başlamıyor mu? Fahrenheit'in negatif olmaları buradan itibaren başlıyor. Bak şuradan bir çizgi çizelim.
Evet.
Fahrenheit'in negatif olduğu yerden. Şuradan.
Abicim x negatif olduğu yerde Fahrenheit, yani derece negatif olduğunda Fahrenheit negatif oluyor. Doğru ama her yerde değil. Çünkü bak şurada, aynen şurada bir boşluk var.
Üst tarafta var.
Bu boşlukta derece eksi ama Fahrenheit olarak karşılığı pozitif artıdır diyeceğiz.
Evet, pozitif.
O yüzden bu yanlıştır. Diyor ki eksi on virgül sıfır sıfır bir ile yirmi aralığında fx'in en küçük değeri pozitif olur diyor. Şimdi bakalım. Eksi on olduğunu varsayalım.
E, on virgül bilmem kaç çıkmış.
Aynen eksi on diyelim.
Eksi on en yakın.
Bak x eksi on olmuş olursa yerine yazdığım zaman dokuz çarpı eksi on bölü beş artı otuz iki.
beş artı
Şu abiyle şu abi gitti. iki kaldı. Doğru mu? Burada eksi on sekiz artı otuz ikiden on dörttür diyeceğiz.
eksi on sekiz.
Diyor ki fx'in en küçük değeri pozitif olur. Doğru.
Evet.
on dört pozitif bir değerdir. on dört ve on dörtten büyük değerler alacaktır. O yüzden bir ve üç doğrudur diyeceksiniz.
Evet.
Tamam.
İlk soruda biraz korkuttuk ama sanki bunlar daha bir tatlı.
Daha tatlı.
Evet.
Şimdi e, bu yeni nesil dediğimiz olaylarda arkadaşlar genel mantıkta e, denklem yazmaları üzerine. Yani denklem yazacaksın, okuduğunu anlayacaksın. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok.
Evet.
Tamam.
Güzel.
Devam edelim. Şimdi diğer sorumuzda diyor ki aşağıdaki dik silindir biçiminde bir zeytinyağı kazanı verilmiştir. Kazanın taban yarıçapı ve yüksekliği iki metredir. Bir yağ fabrikasında sızılan zeytinlerden elde edilen yağlar şekildeki musluktan sabit bir hızla akarak bu kazanın boş halini yarım saatte doldurmaktadır. Dolum işlemi herhangi bir anında kazandaki yüksekliğin zamana göre değişim oranı aşağıdakilerinden hangisidir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar çok basit bir soru aslında. Şöyle bir şey yapacağız. Bu adam bütün kazanı doldururken dikkat et, çok güzel bir şey vermiş burada. Sabit bir hızla akarak boş halini kazanın yarım saatte doldurmaktadır. Şunu diyebilir miyim?
Ne kadar miktar alabilir?
Yani bunun hacimden falan gidebilirsin de bir çakallık göstereceğim. Buranın yüksekliği kaç metre?
iki metre.
iki metre. Adam bana yüksekliğin zamana göre değişim oranını sormuş.
Hmm.
iki metrelik yüksekliği kaç dakikada dolduruyor bu adam? otuz dakikada, yarım saatte dolduruyor.
Yarım saat.
O zaman bu adam bir dakikada kaç metre? Hatta şöyle yapalım. bir metreyi kaç dakikada doldurur?
Hı.
Buna bakalım. Tamam.
Evet.
İçler dışarı çarpımı yaparsak otuz eşittir iki x gelecek. Doğru mu?
on beş.
X eşittir on beş. Yani şöyle bir durum var. Bu adam bir metreyi on beş dakikada dolduruyor. Bizim aradığımız ne? bir dakikada ne kadar doldurdu?
Evet.
Yani biz bunu şöyle yapsak daha hızlı bir çözüme ulaşırız. Deriz ki burası bir dakika olsun. bir dakikada kaç metre dolduracak?
Ne kadar doldu?
Tamam mı? Bu da otuz x eşittir ikiden x eşittir bir bölü on beş dakika. Yani bir metre bölü dakika, bir bölü on beş metre bölü dakikadır diyeceksin.
Metre bölü dakika. Evet.
Anlaştık. Devam edelim.
Şimdi diyor ki şekilde sabit hızları verilmiş bir karınca varmış ve bu iki tane karınca üçgenin A köşesinden birlikte harekete başlamışlar. Hmm. Şimdi şekli birazcık inceleyelim. Şekle baktığımızda arkadaşlar dikkat edin. Burada karıncanın ikisinin de A noktasından birlikte başladığını görüyoruz. Bunlar saniyede bir santimetre yol alıyorlar. Hmm. Yani bu eşkenar üçgeninde her bir kenarı iki santimmiş, öyle söylüyor. Burada iki santim, burası da iki santim. Net olarak bir grafik çizmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, buraya saniye diyelim, buraya da metre diyelim. Aralarındaki uzaklık.
Bulundukları yer tam yarısı o zaman kenarın.
Şu an A'dan başlıyorlar.
Hmm.
A, yani A noktasından başlıyorlar, başlangıç noktaları. Diyorum ki sıfırıncı saniyede aralarında sıfır metre uzaklık vardır. Doğru mu?
Evet, aynı yerdeler.
Bu adamlar ikinci saniyeye geldiklerinde, şimdi saniyede bir metre yol alıyorlar. E bu üçgenin bir kenarı da iki santim. O zaman iki saniyede üçgenin kenarını tamamlar bir tanesi.
Evet, iki santimetre yol alırlar.
Şimdi iki saniyede iki santimetre yol alırsa birisi buraya gelir, diğeri buraya gelir.
Evet.
Aralarındaki uzaklık kaç metre olur? iki metre olur.
iki santim.
İşte iki santimetre olur.
Santimetre.
Aynen. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar şimdi bunlar birbirlerine doğru hareket etmeye başlayacaklar ya. Bu aradan geçen normalde iki saniyede bunlar baştan başa gidiyorlardı.
Hı hı.
Bir saniye sonra aralarında hiçbir uzaklık kalmaz, buluşurlar.
Evet, tam ortada geliyor.
Tam ortada gelirler, biri buraya biri buraya. Daha sonra bir saniye daha geçer. Bir saniye daha geçer. Yani ikinci saniye bir saniye daha geçti. Burası üçüncü saniye. Bir saniye daha geçti. Dördüncü saniyede aralarındaki mesafe yeniden iki metre olur. Ve altıncı saniyede B noktalarından ve C noktalarından A'ya doğru yeniden hareket ederler.
Bulundukları noktaya dönerler.
iki saniye sonra tekrar sıfır olurlar. Anlaştık değil mi? Şimdi bakalım şıklarda hangisi var? sıfırda sıfır olacak. ikide iki olması lazım. Mesela bu olmaz. ikide iki bu olur ama sabit kalmış olamaz.
yedi değil.
Çünkü aralarındaki mesafe hiç sabit kalmadı.
üçe gittiğinde sıfırlanması lazım.
Ee, Bursa'da olmaz. Denizli'ye bakalım.
Denizli sanki.
ikide iki, üçte sıfır, dörtte iki, altıda sıfır. Yes sir. Bizimki bu.
Evet.
Anlaştık değil mi? Güzel. Devam edelim. Ayşe Hanım şekildeki gibi olan sürahiye su dolduracaktır. Suyun sürahideki yüksekliğinin artışa ve şimdi bu arkadaşlar bu dolum grafikleri dediğimiz e, zamana göre grafik değişimi e, sevilen de soru bir tarzıdır. Basit de bir soru tarzıdır. E, küçük hatalar yaparsanız soruyu kaybederiz. O yüzden küçük hatalar yapmamaya özen gösterin. Hemen soruya tekrar bakalım. Şimdi fonksiyonun grafiği hangisi olabilir? Şimdi şöyle bir durum var.
Hiç sayısal hiçbir değer vermeyeceğim. Hiç sayısal, yani üçtür, beştir, yüksektir hiçbir şey vermeyeceğim. Sadece şunu yapacağım.
O da bize sadece yüksekliği vermiş zaten şu an, değil mi?
Yüksekliklerini vermiş. Bir de hmm,
T'ninci saniyedeki fonksiyon.
aynen. Aslında belki denklem kurulabilir de denklem kurmayacağım. Diyeceğim ki şuradaki aralığa dikkat edelim. Buradan öncesine kadar. Şimdi taban geniş değil mi?
Hı hı.
Buralarda fonksiyon yavaş dolar. Burada yavaş dolar. Yalnız yavaş dolar, yavaş dolar, yavaş yavaş hızlanmaya başlar. Yani mesela hemen şuraya bir tane koordinat ekseni çizelim. İlk başta boş ya şuradan sıfırdan başladı. İlk baştaki yani bu on iki santimlik kısım dolana kadar şöyle yavaş yavaş dolmaya başlar. Ama gitgide hızlanır. O zaman demek ki şöyle paraboloik yani böyle bir eğrisel bir yükselti olacak.
Hı, evet.
Bu noktaya geldiğinden itibaren, şu noktaya geldiğinden itibaren artık fonksiyon sabit bir hızla buradan itibaren yükselmeye başlayacak.
Sabit olarak
Ama sabit kalır artık. Çünkü buradaki şekil aynen silindir.
alt ve üst tabanı silindir.
Düzgün bir de dik mis gibi. Artık bundan sonrası doğrusal olacak. Bir yere kadar paraboloid, bir yerden sonra doğrusal olacak. O da Denizli olmaz. Bakalım şöyle parabol nerede var? Ceyhan'da mevcut. Şöyle.
Evet.
Tamamdır. Sıkıntı yok. Devam edelim. Yukarıdaki reelden reele fx çift fonksiyonunun x büyüktür sıfır için grafiği verilmiştir. Verilen eksen x eksenini şimdi sağ tarafta dört noktada kesmiş. Sol tarafta fonksiyonun grafiği verilmemiş. X büyüktür sıfır için verilmiş. Ama burada şöyle bir şeyden söz ediyor. Fx çift fonksiyon diye bahsediyor bize.
Ne demek çift fonksiyon?
Çift fonksiyon şudur. Çift fonksiyon dediğin zaman bu fonksiyon y eksenine göre simetriktir. Şimdi y eksenine göre simetrikse bu fonksiyon, şimdi bu grafiğin sağ tarafının aynısı sol tarafında da olur. Yani şöyle gelir, aynı şekilde böyle devam eder. Bu ne demek?
Hı.
Mesela buradaki kökü bir olsun, buradaki kökü iki olsun, buradaki kökü üç olsun, bir de sıfır var burada kök olarak. bir varsa eksi bir de vardır. iki varsa eksi iki de vardır. üç varsa eksi üç de vardır.
Eksi üç vardır.
Yani burada sağ tarafta sıfır hariç üç kök var. Çift fonksiyonsa sol tarafta da üç kök vardır.
Hı hı.
Yani üç kök x pozitifte, üç kök x negatifte mevcut.
Ne?
Bir de sıfırımız var. üç artı üç altı kök artı bir de sıfır kökümüz var. Yani yedi kökümüz vardır diyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Anlaştık. Güzel. Arkadaşlar yeni nesil soru tarzlarımız bu şekilde noktaladık. Yine bu tarz videoların devamını gelmesini isterseniz, yani tüm konularda yeni nesil isterseniz yorumlara belirtin. P D F'leri indirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.